Evet babam. Bugün gezimizin ilk durağı Kastamonu Molla Said Camii oldu. Görüşlerini alayım.
Evet, kendi arabamızla geldik. Akşam otelde kaldık. Bugün de eski eserleri, tarihi eserleri ve yatırları ziyaret ediyoruz. Onları öğrendik. Ve şimdi ilk olarak Molla Said diye bir türbesi var. 200 yılı aşkın bir caminin hemen bir yanında yatmakta. Onu ziyaret ettik. Ve daha birçok yerleri ziyaret edeceğiz. Gerçekten Kastamonu gezip görmeye değecek bir yermiş. Ormanıyla, havasıyla, doğasıyla muazzam bir belde. Herkesin gelmesini tavsiye ederim.
Evet, gezimizin ilk durağı Kastamonu. Şu an gezimiz tüm hızıyla devam ediyor. Molla Said Camii'ndeyiz. Kastamonu yeşillikler içinde, ormanlık içinde bir yer. Çok beğendik, çok güzel bir yer. Herkese hayırlı günler diliyoruz.
Hadi beka. Hadi.